Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Fen Fakültesi bünyesindeki laboratuvarları ve yenilenen öğrenci etkinlik alanını ziyaret etti.
Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Nasılsınız gençler?
Hocam sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Rektör Aksoy, laboratuvarda çalışma gerçekleştiren öğretim elemanı ve öğrencilerden bilgi aldı.
Filogeni, popülasyon genetiği, sitoloji gibi birçok çalışmalar yapıyoruz.
Gençlerin Türkiye'nin geleceği olduğunu ifade eden Profesör Doktor Aksoy, öğrencilerin en iyi şartlarda, milli ve yerli çalışmalarda kültürüne bağlı olarak yetişmesi için gayret ettiklerini belirtti. Bünyesinde 49 araştırma laboratuvarının yer aldığı fakültede spektroskopi laboratuvarıyla termogravimetrik analiz laboratuvarı araştırmacı ve farklı sektörlere hizmet sunuyor. Yeni açılan ve Selçuk Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri altyapı desteğiyle sağlanan süperkritik akışkan ekstraksiyon laboratuvarında ise herhangi bir çözücü kullanmadan düşük sıcaklıkta sağlıklı, güvenli ve yüksek kaliteli ekstrakt üretimi gerçekleştirilebiliyor.
Herhalde en fazla idarecinin olduğu sektör burası. İBF'nin siz
Laboratuvar ziyaretlerinin ardından yenilenen ve içerisinde masa tenisi, satrançla langırt masasının yer aldığı öğrenci etkinlik alanını gezen Profesör Doktor Aksoy, çalışanlar ve mezuniyete hazırlanan öğrencilerle de sohbet etti.
Kolay gelsin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.